Evet, iki bin yirmi yılına girerken yeni yıla ilk attığımız adımda iki bin yirmi yılı için çok böyle hevesler, arzular, hedefler, tarihler belirlenmişti. Fakat ne olduysa iki bin yirmi yılının ilk, e, aylarında Uzak Doğu'da, Orta Doğu'da, e, Çin'de bir virüsten bahsedilmeye başlandı. Türkiye'de de Mart ayının ilk haftasında, e, koronavirüsü telaffuz edilmeye başlandı. Ve biz de Mengen e, önlemlerimizi aldık. Bizim şöyle bir şansımız vardı. Çin'deki aşçı hemşerilerimizle diyaloglar kurmuştuk. Biz üzerimize düşeni sokaklarda, mahallelerde, caddelerde yapmaya çalıştık. Ama, e, sınırlandırmalar getirildi. Doğru kararlar verildi. Sokağa çıkma yasakları getirildi. Maskeler takılmaya başlandı. altmış beş yaş kavramı çok kullanıldı. Üstüydü, aşağısıydı. Ama ya çocuklar? Çocuklar evlerinde bir farklı yaşam biçimine doğru gittiler. Sabahleyin kahvaltıların saati değişti. Uyanma saatleri değişti. Yağmurdaki heyecanları, kardaki heyecanları, sokaktaki heyecanları, oyunları farklılaşmaya başladı. Evet, çocuklar evde, e, o hareketliği ve dinamikliğini biz bir, bir şeyler yapalım dedik. Meclis üyesi arkadaşlarımızla paylaştık. E, ortak bir sonuç çıktı. Korona ve yaşam konulu evdeki çocuklarımıza da zamanlarını verimli geçirebilmeleri adına, eğlenmeleri adına bir yarışma yapalım dediler. Korona ve yaşam konulu resim, e, biraz önce, e, belediye konuk evinde resimdeki jüri arkadaşlarımızın değerlendirme toplantısına katıldık. Şimdi de şiir ve kompozisyon yarışmasının değerlendirmesini yapan jüriyle beraberiz. Cumhuriyet Şehir Parkı'ndaki Park Kafe'de arkadaşlarımız saat on birde çalışmaya başladılar ve devam ediyorlar. Şu anda, e, kompozisyon ve şiirde oldukça yüksek katılım var. E, değerlendirme yapan arkadaşlarımızın içerisinde hemşerimiz sevgili Hamdi Metin Yıldız, edebiyatçı bir arkadaşımız. E, Servet Seçkin, yazar, çizer, şiir okur ve şiir yazar bir arkadaşımız. E, Yılmaz Güler kardeşimiz de, e, kütüphanecilik mezunu ve Mengen Halk Kütüphanesi'nde, e, müdür olarak yıllardır görev yapmaktadır. Yani kitapların içerisinde olan, ömrünü o kitapların içerisinde geçiren bir kardeşimiz. Bugün çocuklarımızın, e, gençlerimizin, e, göndermiş oldukları şiirleri ve kompozisyonlarını değerlendiriyorlar. Ben bu yarışmaya katılan, bu jüri sonuçta birinci, ikinci, üçüncüyü belirleyecek ama benim için Yarışmaya katılan bütün öğrenciler birinci. Yarışmaya katılan bütün öğrenciler ikinci. Yarışmaya katılan bütün öğrenciler üçüncü. Evet, hediye konusunda, e, armağanlar konusunda anons yaptığımız gerçekleşecek. Ama bir, iki, üçün dışında da tüm katılan öğrencilerimize de e, hediyeler takdim edilecek. Umuyorum e, önümüzdeki aylar içerisinde güzel bir günde Mengen'de ya bu parkta yaparız ya caddede yaparız. Bir alanda yapacağız. Güzel bir sergi ve orada e, güzel bir görsel güzelliklerle beraber yarışmaya katılan tüm öğrencilerimizi, tüm halkımızı oraya davet edeceğiz. Çok değerli misafirlerimiz gelecekler, katılacaklar. E, bu yarışma bilemiyorum, belki e, korona yaşam konulu bu yarışma türü diğer illerde, ilçelerde yapıldı mı bilmiyorum ama e, Mengen'de e, böyle bir yarışmayı düzenlemekten dolayı çok mutlu olduğumuzu ifade ediyorum. Yarışmaya katılan tüm öğrencilerimizin gözlerinden öpüyorum. Bundan sonraki yaşamlarında başarılar diliyorum. Ve ben e, zamanlarında e, burada bizlerle beraber bu değerlendirme toplantısına, değerlendirmeye katılan jüri üyelerimize de ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum.